Merhaba arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir video ile daha karşınızdayım. Kalp Yarası yeni bölümünde neler olacak? Analizimize geçmeden önce dizi devam etsin, hiç bitmesin diyenler videomuzu beğensin, sayımızı senaristimize göstermiş olalım. Yeni bölümde Ayşe ve Ferit mutludurlar ama bu mutluluk fazla uzun sürmeyecektir. Mirza Ayşe'yi elde etmek için bir türlü entrikalar yapacaktır. Mirza dışında bu evliliği istemeyen Azade Mirza yardım edecektir. Öte yandan kaza yapan Yaman'ın durumunu öğrenen Hande hapisten kaçacak. Betül Yaman'ın yanında hangi görü-, Hande'yi görünce ihbar edecek. Hüseyin hapisten çıkar çıkmaz Adnan'ın yanına uğrar. Adnan'ın Yaman'la tehdit eder. Fediye ise Yaman'a artık ısınmaya başlayacaktır ve onu Azade'den koruyacaktır. Şimdilik arkadaşlar benden bu kadar. Bir sonraki videolarımızda görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Bay bay.